Almanya'da oturma izni nasıl alınır? Almanya'da çocuk yardımı almanın şartları neler? Hepsi ve daha fazlasını istihdam uzmanı Çiğdem Ülgay yanıtlayacak az sonra. Avrupa İstihdam Hizmetleri'nin sunduğu Hayatı Paylaşmak devam edecek. Avrupa İstihdam Hizmetleri'nin sunduğu Hayatı Paylaşmak devam ediyor.
Hayatı Paylaşmak programımız değerli konuklarla devam ediyor. Ama öncelikle ne yapıyoruz? Bize ulaşmak isteyen değerli izleyicilerimiz için telefon numaralarımızı veriyoruz. iki yüz on iki yedi yüz iki yirmi dört on dört, sıfır beş yüz elli dört dört yüz doksan dört doksan otuz dokuz da bizim WhatsApp hattımız. Efendim pırıl pırıl bir hanımefendi karşımda. Ee, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş buldum Semra Hanım.
Şöyle hemen sizi Çiğdem Ülgay bizlerle beraber istihdam uzmanı, doğru söylüyorum değil mi?
Evet, evet.
Aslında biz birinci bölümde, ikinci bölümde hayatı paylaşmakla izleyicilerle bu konuyu işledik. İstihdamla ilgili, istihdam uzmanı adı altında tam olarak neler yapılıyor? Bunları biraz anlatabilir miyiz?
Tabii ki sürece en başından en sonuna kadar ben size bugün aktarayım. E, çünkü bilmeyen çok fazla insan var. Yanlış bilgiyi e, öğrendiğini zanneden çok fazla adayımız var. E, ilk olarak e, denklik sürecini çok yanlış biliyorlar.
Hı hı.
Vize alma sürecini çok yanlış biliyorlar. İşte biz burada onların en başından en sonuna kadar, dil eğitiminden vize sürecine kadar, Almanya'ya yerleştiklerinde neler yaşayabileceklerine kadar tüm süreçte yanlarında oluyoruz.
Hı hı.
Uzmanlık da zaten bunu gerektiriyor. E, ben zaten adaylarla görüştüğüm zaman her şeyi kendilerine aktarıyorum. Kendilerinin mesleki eğitimlerini öğrenerek onlara neler yapabiliriz'i anlatıyorum. Çünkü e, tek bir meslek üzerine yoğunlaşmadık. Eskiden yaptığımız, iki sene önce yaptığımız tüm işlemler sağlıkçılarımız adınaydı. Ama şimdi diğer tüm meslekler için başvurularımız açık ve hepsinin kendi meslekleriyle ilgili de e, farklı prosedürleri olduğu için şu an hepsinin yanında olabiliyoruz.
Hı hı. Evet, hepsini tek tek anlatacağız dediğimiz için ben tam da buradan başlıyorum.
Hı hı.
Yani Avrupa'da deneyim yapıp istihdam sağlamak isteyen kişiler, yani sizlere başvuruyor.
Hı hı.
Öncelikle ilk şartımız.
İlk şartımız tabii ki de dil, e, hem de her meslek grubu için dil. E, şimdi şöyle söyleniyor adaylarımız, benim e, akrabam var Almanya'da, halam var, bir iş sözleşmesi gönderse. Evet, olabilir ama maalesef ki devletin bir uyum programı var. Sizin oturum almanız için, vatandaşlık hakkı alabilmeniz için eğer ki isterseniz, e, bunları sağlayabilmeniz için belli prosedürler var.
Hı hı.
Sadece gitmekle olmuyor, sadece işe başlamakla olmuyor.
Hı hı.
O yüzden e, bir sürü farklı yöntem var. E, ama ilk olarak dil eğitimimizi maalesef ki almak zorundayız. Her meslek grubu için de de farklı aslında.
Hı hı.
E, A bir yeterli olabilir bazı meslek grupları için. Bazı meslek grupları için B bir, bazı meslek grupları için C bire kadar çıkıyor.
Tam da onu soracaktım. Ne güzel, siz konuştuğunuz için hiç bölmek istemedim. Her meslek grubu için farklı anlaşılabilir ve e, konuşabilir yeteneğine sahip olmaları gerektiği için farklı e, eğitim derecelerini istiyorlar.
Evet. Evet. Hı hı.
Peki, e, bir eyaletten denklik aldı.
Hı hı.
Diyelim ki Hamburg, Almanya Hamburg eyaletinden.
Hı hı.
E, sadece o eyalette mi çalışmalı?
Evet, kesinlikle öyle oluyor. Çünkü her eyaletin farklı prosedürleri oluyor ve farklı eğitimler veriliyor. Bu yani şöyle düşünebiliriz. Bunu e, çok net hani Almanya'ya gitmeyen bilmeyeceği için ve yanlış da bilgiler toplandığı için tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü çok fazla var bu kirli bilgiler.
Hı hı.
E, şöyle aktarayım, hani bizim ülkemizden aktarayım.
Tabii tabii.
Diyelim ki evet Türkiye'de doğduk, Ankara'da büyüdük, Ankara'da e, Çankaya'da eğitim aldık. Ankara'nın her ilinde şey e, pardon bölgesinde çalışabiliriz. Ama İstanbul'a gelmek istersek orada tekrar bir denklik başvurusu yapmak zorundayız.
Hı hı.
Tabii ki Türkiye için bu geçerli değil, e, ama Almanya için maalesef ki böyle.
Yani aslında Çiğdem Hanım sistemin farklılığından bahsediyor. Biz ülkemizde diploma aldığımız zaman burada İzmir'de gitsek diplomamız geçerli, ee, işte Hakkari'ye gitsek diplomamız geçerli, ee, Karadeniz'e gitsek de geçerli.
Kesinlikle.
Üç tane memleketimize de selam olsun buradan.
Tabii ki.
Ama Almanya'da Almanya göç yasası ile ilgili konuştuğumuz için diğer ülkeleri bilmiyoruz.
Evet.
Bu konuda efendim eğer Hamburg'a gittiyseniz Hamburg'da, Berlin'e gittiyseniz Berlin'de çalışmak zorunluluğu var.
Hı hı. Evet.
Eğer farklı e, eyaletlerde, yani şehirler desem daha iyi anlaşılır.
Kesinlikle öyle. Evet, olabilir.
E, oralarda da tekrar bir denklik alınmak durumunda.
Aynen öyle. Tekrar bir denklik sürecine girmek zorundalar.
Evet, peki hemen böyle e, size en çok gelen sorulardan devam edelim aslında.
Hı hı.
Sizi e, bir danışanınız arıyor ve diyor ki e, ben işte böyle bir e, deneyim yaşamak istiyorum.
Hı hı.
Eğitimimi yurt dışıyla taçlandırıp ülkeme daha faydalı döneceğim. Bana yardımcı olun. Siz yardımcı oldunuz.
Hı hı.
Peki ailesi?
Ailesi de gidebiliyor. Ee, hı hı.
Tamam, bundan bahsetmenizi istiyorum tam da.
Tabii ki de. Şöyle, şimdi iki seçeneği var başvuran adayımızın. İsterse aile vizesinin başvurusunu biz kendi iş vizesiyle beraber de yapabiliriz. Ee, ama şöyle de bir taleple gelebiliyorlar bize. Ben bir gideyim, e, kendim bir göreyim, yapabilecek miyim? Ailemin düzenini tamamen bozmak istemiyorum diye de bilir.
Hı hı.
Bu tamamen kişinin tercihidir. O zaman biz şunu diyoruz. Peki e, biz sizin sadece çalışma vizenizin başvurusunu yapalım.
Siz ama gittiğinizde ilk altı ay içinde mutlaka ailenizi getirmek istiyorsanız başvuru yapmak zorundasınız.
Ee, başta yaptı yaptı, yapmadı. O şansı
Gittikten sonra ilk altı ay içinde yapmak zorunda.
altı ay içerisinde yapılıyor. Sonrasında öyle bir şans yok. Kendi şartlarıyla halletmek gerekiyor.
Yok. Evet, kesinlikle öyle.
Yani iyi düşünmek e, gerekiyor ama çoğu da zaten gidiyor, deneyim e, elde edip sonra geliyor.
Evet. Tabii ki.
Ailesiyle de gitmek isterse tabii ki böyle bir yol var diyor Çiğdem Hanım.
Evet.
E, peki genelde şey oluyor, yurt dışı deneyimi deyince insanlar böyle hep duyuyoruz ya, ay orada çocuk işte yapmaya teşvik ettikleri için çocuk yardımı.
Evet.
Peki bu çocuk yardımı bu sistemle yurt dışına gidenler için, Avrupa'da çalışarak istihdam sağlayanlar için yani geçerli mi?
Tabii ki de kesinlikle geçerli. E, çünkü devlet, şimdi biz oraya ilk başvuru yaptığımızda devlet bizim e, aile düzenimize bakıyor. Kişi bekar mı, evli mi? Çünkü vergi düzenine tabi tutulmuş olacak kendisi de.
Hı hı.
E, vergi de düştüğü için çocuk olduğu zaman devlet ayrıca bir destek de veriyor. Kişi geçinebilsin, işte çocuğuna bakabilsin diye. O yüzden de bu yardımdan kesinlikle faydalanabiliyorlar.
Süper. Ee, evet hemen e, şu, bu sorunun akabinde şunu da <laughs> söylemek zorundayım hemen.
<laughs> Tabii.
Peki yasalar değişiyor. iki bin yirmi dörtte de birçok yasa değişti.
Evet.
Ee, peki iki sene önceye göre iki bin yirmi dörtte değişen Almanya göç yasasında ne gibi farklılıklar var?
Şöyle farklılıklar var. İlk olarak mesleki olarak farklılıklar var ve vize sürecinde. Ama buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, şimdi kişiler bize başvurduklarında diyorlar ki e, yeni yasa çıktı, A bir seviyesi Almanca bildiğimiz zaman gidebiliyormuşuz.
Ne kadar tembeliz aslında.
Maalesef ki öyle. Evet, vizeyle gidebilirsiniz ama işveren sizi kabul edecek mi?
Hmm.
Sürekli bunu aktarmak zorunda kalıyoruz e, ki işverenlerle görüşme esnasında da bunları birçok kez şahit olduk.
Hı hı.
İşveren, evet siz adayımızın her şeyini yapacaksınız. E, vize sürecini, denklik sürecini, biz sadece iş sözleşmesi vereceğiz. Ama ben onunla nasıl iletişim kuracağım? Almancası yok. Bu ülkeye gelecek, e, illa bir market alışverişi yapacak.
Tabii, tabii.
Nasıl yapacak? Bir işverenin bu süreci düşünmesinin tek sebebi de adaptasyon. Zaten farklı bir ülkeden geliyorsunuz. Zaten bir düzen bozmuş oluyorsunuz. İşveren de doğal olarak bundan korkuyor. Ben işçimi hani sağlam adımlarla alayım, kendini de güvende hissetsin istiyor. Adaylara bunları çok fazla anlatıyoruz ama dediğiniz gibi biraz işte tembelliğimiz var, Almancayı öğrenme korkumuz var.
Ama bunlar kolay, gerçekten istedikten sonra yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Neler neler başarılır. Bu konuyla ilgili de hemen ben böyle bir aday gibi e, soru sormaya devam ediyorum.
Kesinlikle. Tabii ki.
Aa, ben gittiğim şirket Türk. Türk yerde çalışacağım. Hadi bakalım. <laughs>
Evet, e, gene dediğim gibi vizede bunun geçerliliği var. A bir ve A iki seviyesi yeterli olur. E, işveren Türkse evet yine de kabulünüz var. Ama siz yine tek başınıza banka işlemlerinizi yapacaksınız. Bir fatura yatırmak isteyeceksiniz.
Tabii.
En basiti bir telefon hattı almak istediğinizde A bir seviyesi Almancayla e, bunu nasıl yapabileceğinizi düşünmelisiniz. Bu kadar güveniniz varsa, hani A bir ile ben yapabilirim diyorsanız aslında B biri burada öğrenin. B biri burada yapabilirsiniz. Hani A bir ile Almanya'ya gitmektense B biri burada yapalım ve B ikiyi orada tamamlayalım.
Duygu, düşünceleri, kendini, karşındakini anlayabilmek adına şu anda kurduğumuz hayatı paylaşmak adına nedir?
Kesinlikle öyle.
Konuşma.
Tabii ki de.
Paylaşım zaten iletişimle olur.
İletişim. Hı hı.
Evet, müzik dinlerken evrenseldir. Duygularımız, e, dilini bilmesek de o duyguları özümseriz ama burada öyle bir şey değil. Verimli olmak, çalışmak ve kendini geliştirmek istiyorsan e, bu dil eğitiminin altını tekrar çiziyoruz.
Kesinlikle öyle. Evet.
Sizin uzmanlık alanınıza dönüyoruz. Size en çok sorulan sorular nedir? Bunlar benim sorularımdı.
Hı hı.
Ama sizin sorunuzu merak ediyorum.
Evet, ilk olarak dediğimiz gibi dil ve aile. Çünkü e, kişiler hiçbir şekilde gerçekten ailelerini arkada bırakmak istemiyorlar. E, yasada olumlu değişiklikler oldukça tabii ki de hevesleniyorlar. E, yeni yasa çıktığını biliyorlar ama yasada neler var ondan pek haberdar olmuyorlar.
Bunu hemen açıp okuyabiliyorlar aslında, değil mi?
E, tabii ki de okuyabiliyorlar çünkü hemen yayınlanıyor.
Ama okuyamayanlar için ne diyelim biliyor musunuz? Oldu da e, tembellik e, size arkadaş oldu. Edinmeyin o arkadaşı ama oldu da edindiniz.
<chuckles> Kesinlikle.
O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Hemen WhatsApp hattımızı verelim.
Evet.
sıfır beş yüz elli dört dört yüz doksan dört doksan otuz dokuz efendim bizlere ulaşacağınız WhatsApp numaramız. Ha, oldu da bizim aklımıza gelmeyen sorular izleyicilerimizin geldi. Bizim de bunları tabii ki karşılık olarak vermemiz gerekiyor.
Tabii ki de kesinlikle. Hı hı.
sıfır iki yüz on iki yedi yüz iki yirmi dört on dört efendim buyurun. Devam ediyoruz.
Ee, şöyle mesleki yeterlilikleriyle ilgili çok fazla sorularımız geliyor.
Mesela
Şimdi e, yasa ilk çıktığında sağlıkçılar olarak çıktı. Çünkü pandemiyle bu yasa biraz daha evet kesinlikle yürürlüğe girdi.
öyle mi? Hmm.
Çünkü biliyoruz ki Almanya'nın nüfusu yaşlı bir kesim ve hani bakılmak zorundalar. E, genç kesimde azaldı gerçekten. Bu yüzden de biraz bu iş gücü kolunu çoğaltmak istediler. Evet, sağlıkçılarımızla başladık ama şimdi artık mühendislerimiz, E, diğer meslek dallarımız kuaför, aşçı, diğer tüm gerçekten burada evet kesinlikle öyle.
Aklımıza gelmeyen birçok meslek olabilir değil mi? Diploması olan.
Evet. Hı hı.
Denklikte soru işaretleri de var. Onu da ufacık söylersek.
Evet, şu, tabii ki şöyle anlatayım. Şimdi önceden kalifiye eleman olarak alım vardı. Şimdi e, kimse beni yanlış anlamasın.
Buyurun.
Kalifiye ya da kalifiye değil, vasıflı ya da vasıfsız. Bu sadece yasada geçen bir isim.
Yasadaki tabirler bizim için her insan e, kaliteli, kalifiye ve nitelikli zaten.
Evet, kesinlikle böyle. Eşit ve zaten alımı var. Aynen öyle. E, evet, bu ayrım.
Mesleki olarak diyoruz, altını çiziyoruz. Siz demiyorsunuz bunu, yasalarımız diyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. E, bu şekilde ayrılıyor. Şimdi e, diyorlar ki e, aşçıyım. Ben aşçılık okumadım. Gastronomi okumadım. Ben e, bir kursa gittim ve bu kursta <laughs> siz de mi yaptınız?
Benim gibi. <laughs> Evet evet, hem de uzun süre mutfağa çok düşkünümdür.
<laughs> Süper, süper.
Dünya mutfağına da hakimim efendim. Buradan da duyurulur.
<laughs> Çok güzel.
Yemek programı bile yapmışlığım vardır. Çok severim.
Muhteşem bu. Evet, yemeği herkes seviyor gerçekten de.
Evet.
Ee, işte bir kursa gidiyor, bu kursun sertifikasının geçip geçmediğini soruyor. Bu bizim için artık aslında çok önemli değil. Bu sadece işveren için önemli. Ee, vize de buna bakmıyor. Vize sadece diyor ki siz iki sene çalıştınız mı bu meslekte? Benim, evet kesinlikle öyle.
Deneyiminiz var mı?
İki sene çalışma şartı var şu andaki e, yeni çıkan düzenlemeye göre. Çünkü yine bir e, alım gücü eksikliği var Almanya'da. Yani bir iş gücü kaybı var. Bu yüzden de yasayı çok hafiflettiler.
Onlar için aslında olumsuz, bizler için deneyim yapmak, ülkeye faydalı dönmek isteyen gençlerimiz için e, yaş sınırını da soracağım ama hep gençlerimiz gençlerimiz diyoruz gelecek vaat ettiği için e, ama aslında yaş sınırı var.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Evet. Evet. Hı hı. kırk beş. Hı hı.
Öğrenmiş olduk. Şimdi bilmediğim yerden de sormak durumundayım.
Orada da evet. Hı hı, tabii ki de. Ee, evet, daha çok gençlerimiz diyoruz. Aslında Almanya'da daha çok gençleri almak istiyor.
Tercih etmek istiyorlar.
Çünkü eğitimlerine de devam ettirmek isteyebilirler orada. Evet, burada aşçılık eğitimini sadece kurs olarak aldınız ama oraya gittiniz, çalışmaya başladınız. Zaten ülkede evet kesinlikle genel olarak şöyle bir algı var.
Deneyim.
Kişi kendini burada geliştirmek istiyor mu? Gelişip belki farklı ülkeye gidecek ya da kendi ülkesine geri gelecek ve çok daha iyi işler başaracak.
Geri dönecek.
Ama bunu kimin diplomasıyla yapılacak? Almanya'da aldığı belki diplomayla yapacak. Bu da onlar için gene bir gurur verici ama e, kendi devletimizde ait bir kişi bunu yapmış olacak.
Hı hı.
Bu da bizim için gurur verici. O yüzden, hı hı.
Şöyle bir ha, buyurun buyurun.
E, o yüzden hani hiç çekinmeden arayıp sormaları gerekiyor. Yanlış bilgileri okunmadan gerçekten e, en doğru şekliyle ve dil olarak yine her meslekle ilgili dediğimiz gibi <clears throat> kalifiye de ya da kalifiye olmayan kişiler için yine özellikle bu dil çok önemli.
Hı hı.
Sordukları için yine işte mesleke göre de soruyorlar.
Hı hı.
Burada yeterli miyim? Bunun için bu gerekli mi diye. Evet, bazı işverenler kesinlikle istiyor, bazı işverenler de istemiyor.
O da enteresan ama e, işverenler istemese bile orada yaşadığı için e, markete gidecek, e, diyelim sağlık e, sizlerin ekibinden hani sağlık grubu ve temsilcisi olarak diyelim gidenler e, orada bir e, evde bakım hastasına hizmet edecek.
Kesinlikle. Hı hı. Evet, kesinlikle öyle.
Belki o hasta konuşamıyor olabilir ama onun annesi konuşuyor. Onun kardeşi konuşuyor, onun yanındakiler konuşuyor.
Tabii ki de.
O dili bilmeden onlara yardımcı olamazsınız. Aynı bizim ülkemize gelen yabancılara da söylediğimiz şey, yaşadığımız ülkenin dilini bilmek durumundayız.
Kesinlikle öyle. Evet.
Çok enteresan. Şimdi ben bir e, Almanya'da yaşamış, oradan buraya gelmiş bir e, Türk insanı olarak şunu söylemek istiyorum aslında.
Hı hı.
Burada e, ırk ayrımından dolayı değil, sadece insanımızın özünden dolayı bir güzelliği yansıtacağım. Ne kadar olursa olsun oranın deneyimini edinelim.
Hı hı.
Çalışalım. Ee, benim ana dilim gibidir neticede Almanya. Almanya'da öğrendiğim dil. Fakat hep Türkiye özlemiyle yaşadım. Hep hayalimde eğitimimi alacağım, ülkeme gideceğim ve hayatı paylaşacağım.
Doğrudur.
Aynen şu anda olduğu gibi.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Çok sağ olun.
Ağzına sağlık. Faydalı bilgilerin için.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet efendim, bu haftanın da sonuna geldik. Sizlerle çok kıymetli konuklarımızı ve konularımızı paylaştık. Yani programımızın ismi gibi hayatı paylaştık sizlerle. Hiç merak etmeyin, haftaya pazartesi tam sekiz on beşte ben Semra Güzel sizlerle olacağım. Tabii ki konuklarımla beraber bizleri sosyal medyadan takip edebilir, destekleyebilirsiniz. Bu program sizler olduğunuz zaman güzel. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Avrupa İstihdam Hizmetleri Hayatı Paylaşmak programını sundu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.